Altın Orda Devleti'nin Kağan'ı 11 Kasım 1444 yılında tüm bağımsız devletlere bir mesaj iletti. O zamanlar adı Büyük Orda'ydı tabi. Mesaj bu değil. Bu mesajda bahsettiği şey kabaca şuydu. Ya Kağanlığıma biat edersiniz ya da sıranızı beklersiniz. Seçim sizin. Kimi devletler bunu kabul etmek istemedi. Zaman zaman yaşadık, gördük. Ve Litvanya gibi arkamızdan vurmaya çalışan devletin hali şu anda gördüğünüz üzere ortada. Moskova Savaşı'ndaydık, bizi zorlanıyor pozisyonda düşünmüştü. Aradan zaman geçti. Aktörler değişti ama durum değişmedi. Biz Çin'e doğru ilerlemeye çalışırken, ki bunu barışçıl yollarda yapıyorduk, Ming Devleti, Çin'in hükümdarı, Çin medeniyetinin büyük kültürün sahibi bizi arkadan vurmak istedi. Dünyanın en büyük gücü kendisinin elinde olduğunu düşünüyordu. Ve onun da hali ortada. Ve yine bir aktör değişikliği sonucunda karşımıza bu kez Osmanlılar çıktı. Ve onların da akıbeti diğerlerinden farklı olmayacak. Kaldığımız yerden devam edelim. Osmanlı Savaşı'ndayız.